İnanılmaz güzel ya. Şu doğaya, şu manzaraya bakar mısın? Sanırım 2600-2700 rakımlardayız. Karşı tarafa bildiğin sis çökmüş ya.
There's a 5-minute congestion in 2 kilometers.
Oteli de göstereceğim size. 500 TL'ye rezervasyon yaptım arkadaşlar. Göl manzarası var. Çok güzel terası var. Kardeşlerim, herkese Sri Lanka'nın başkenti Colombo'dan selamlar. 5. videomuzda Kandy'ye doğru yola çıkacağız. Şu an saatlerimiz 12, bizim trenimiz 3.30'da. Kandy'ye doğru bir 3 saatlik bir yolculuk yapacağız trenle. Fakat kaldığımız hosteldeki hostelin sahibi bize trenlerin olmadığını, iptal edildiğini belirtti. Tren istasyonuna çok yakın bir lokasyondayız. Bir tren istasyonuna varıp durumun ne olduğu hakkında bilgi alacağız. İptal oldu mu olmadı mı, iptal olduysa tren biletini iptal edip otobüste gideceğiz mecburen. Bakalım duruma göre. Thank you bro. Dün akşam da buralar ışıl ışıldı ya. Fatma çok sevdi.
Evet.
Bak bizim kaldığımız yer hemen şu Budist tapınağının yanı. Bakın yolun her yerini süslemişler. Ve lotus çiçeğini andıran çiçekler de pembe pembe her yerde var.
Evet.
Abla bizi sabah böyle kalktığımızdan beri sürekli trenle ilgili bir şeyler söyledi falan filan böyle. Ya ne dediği de tam net anlaşılmıyor. Bir gidip bakmamız lazım. Daha 3 saatimiz, 3,5 saatimiz var. Yine ne olur ne olmaz son dakikaya kalmayalım, bir kontrol ettirelim. Çünkü biletimizi biz dün aldık. Bileti de nasıl aldığımızı buraya hemen ekliyorum abi.
Yani.
Biz şimdi tren garındayız. Tren garından yarın için bilet aldık. Biletimiz bu şekilde. Birinci sınıf aldık. Burada 3 sınıf tren türleri var. Birinci sınıf klimalı oluyor. İkinci sınıf pervaneli oluyor. Üçüncü sınıf ise hiçbir şey olmuyor. Burada bizim birinci sınıf ve koltuk numaramız belli. Klimalı aldık. İki kişi toplamda 3000 rupi verdik. Yani yaklaşık olarak 394-400 lira gibi bir şey yapıyor. Yarın 3.30'da Kandy'ye doğru yola çıkıyoruz artık Colombo'dan. Valla umarım bir şey yoktur. Gittiğimiz ülkeyi karıştırıyoruz ha.
Gerçekten.
<laughs> Hindistan'a gittik, Hindistan'da olaylar patladı. Buraya geldik, burada tren seferleri iptal oluyor, bilmem ne oluyor falan.
Instagram'da gördüm Sri Lanka'da diye. Tabii burada olduğumuz için herhalde önüme düşüyor da. Leoparlar sokaklara şeylere atlamış. Arabalara falan atlamış.
Allah Allah.
<laughs>
Katil filler var burada. Yolun ortasında otobüslere falan böyle şey yapıyor.
Maymunlar da mesela çok sempatiktir ama hırsız maymunlardır mesela, çalarlar üstündeki başındaki cüzdanını, saatini, ne bileyim gözlüğünü. Bak burada çalışan bir emekçi abimiz Sri Lanka sokaklarını tertemiz yapıyorlar. Çevreci bir ülke ya, yeşil bir ülke değil mi?
Temiz, evet, temiz bir ülke.
Temiz. Bak böyle çalışan emekçi ablalarımız da var. Çok fazla rast geldim ben sokakta. Yani burada kadınlar da iş hayatında önemli ölçüde yer alıyor.
Oldukça ya. Evet, oldukça var.
Bu arada biz yanlış caddeden girmişiz. Buranın bir üst caddesinde tren istasyonu. Şimdi geriye doğru yürüyoruz. Hello, train station entry. Yeah. Train station entry.
Tren.
Railway port. Walking here. Yeah. Okay, thank you. Vay kardeşim benim be. Perfect car. <laughs> Ne kadar güzel araba ya rengi. Tren istasyonu diğer tarafına doğru ilerliyoruz. Ya şurada insanlar var ama bak bir tane de tren geliyor. Umarım iptal değildir yani. Çünkü bir tane tren geliyor bak. Bilet aldığımız tarafa doğru gidelim. Bak tren rayına geldi. Peronuna. Trenleri bu şekilde. Bizim bineceğimiz tren de galiba bu şekilde olacak da bilmiyorum, bakalım. Daha 3 saatimiz var. Exit online diyor. Kapalı. Ha, şuradan girebiliyoruz galiba. Burada da abi yerde yatan, dilenen ve bak ayağını kırmış abim ah. Kafasının altında hiçbir şey de yok.
Close, close.
Close. Why close?
No train running.
No train. Why no train?
Train is not running
No, why no train?
because a strike, salary increment. We are a lot of problem. We are
We today here go to Kandy.
because today every train not running because strike.
Evet kardeşlerim, geldiği ülkeyi karıştıran bir çift olarak trenler bugün tamamen grev nedeniyle iptal olmuş.
Grevin nedenini de bilmiyorum. Belki de bu yaşanan olumsuz ekonomik durumlardan dolayı olabilir. Buradaki görevlilerle, polislerle, askerlerle konuşmaya çalıştık. Onların bugün hiçbir şekilde trenin kalkmayacağını, kuzeye doğru yani kalkmayacağını söylediler.
No.
Yarın gelip yeniden tren bileti almanız gerekiyor dediler. Bunu iptal ettirip. Biz de otobüsle gidebilir miyiz diye sorduk. Otobüsle gidebilirsiniz dediler. Güvenli dediler. Yani bileti de kendi de iptal edeceğiz.
Aynen, aynen.
Muhtemelen otobüsle gideceğiz ama şu anda bir anda başlayan sağanak bir muson yağmuru var.
ඔයාලගේ YouTube channel එක මොකද්ද? YouTube?
Not, no.
Okay, thank you.
No, thank you. Ha, yapacak bir şey yok. Yağmur dinsin, otobüs istasyonuna doğru gidip oradan bilet ayarlayacağız.
Yapacak bir şey yok.
Dikkatimi çeken bir şey var bak. Devletin garı, tamam mı burası? Bak PickMe uygulamasının ne güzel tanıtımını yapmışlar, görüyor musun? 1 kilometreye 0.52 rupi yazmış mesela. Yani teşvik ediyor halkına, kullanın diyor PickMe'yi. Yani bu bizim Türkiye'de neden yok mesela? Bir martımız var, martının da çıkmaması için ellerinden geleni yapıyorlar yani ya. Yani dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin bu tarz online artık uygulamalar var. Bu tarz farklı uygulamalar var. Biz mesela çok rahat PickMe'den tuk tuk çağırıyoruz, taksi çağırabiliyorsun, araba kiralayabiliyorsun. Yani bu uygulamanın Türkiye'ye de gelmesi gerekiyor. Bu grev bizi niye buluyor ya? Ha? Tam biz gidecekken bu grev niye bizi buluyor ya?
Şans. Az yağıyor. Yavaştan geçsek mi?
Geçelim mi? Yağmur da hafif dindi. Mi dinmedi.
Ya yağıyormuş ya.
Bayağı yağıyor. Gel gel. Yok. <laughs>
Yağıyormuş.
Şu Colombo'nun bizde Delhi gibi etkisi oldu. Ayrılamıyoruz buradan.
Vallahi.
Delhi'den de bir türlü çıkamamıştık. Colombo'dan da bir türlü çıkamıyoruz abi ya. Bir Negombo'ya gittik geldik. Onun harici buradan çıkamıyoruz bildiğin. <laughs> Kornaya bak. Bak burada da milli piyangocu abimiz var. Milli piyango bileti satıyor. Gelip buralara yolunuz düşer de milli piyango alayım derseniz belki talih yüzünüze güler. Alın yani. Türkiye'de ne yazık ki altyapı yok. Mecburen böyle Fatma karşıda kaldı. Ne yapıyorsun? Gel, yapacak bir şey yok.
Olmaz.
<laughs> Sandaletini giyecek.
Başarıyla sonuçlandı geçiş. <laughs>
Her yer göl olmuş ya.
Evet, ne yazık ki altyapı olmadığı için azıcık yağmurda hemen dolu oluyor. Kardeşim nereye düştük biz ya? Gel gel, dikkat et. İçeriden, içerisi ana baba günü. Mecbur dışarıdan devam. Şu arabalar o kadar güzel ki ama inanılmaz hızlı kullanıyorlar ya.
Yağmur yağınca hayat duruyor ya.
Crazy bus bunlar. Çılgınlar. La otobüsler bu şekilde abi. Bak Kandy'ye gitmek istiyorsanız geliyorsunuz. Şu parmağımın ucundaki kırmızı otobüs gidiyor. İçine bindim de tıka basa doluydu. Fatma'nın da böyle midesi hassas olduğu için
Ya ben kusuyorum hemen de ondan korktum. Bir de uzun bir yolculuk ya. Şimdi yarım saat falan olsa gidelim de. Ondan emin olamadım.
şimdi Pikmi'den taksi çağıracağız. Taksiyle de Türk lirasına göre 1500 lira, 1400 lira falan bir şey yapıyor normal taksi. Taksiyle gitmeye çalışacağız bakalım. Ama bugün Kandy'ye gidilecek abi. <laughs> Bugün o Kandy'ye varılacak.
Artık Colombo'dan çıkalım değil mi?
Vallahi. Bak burada sandviçler var.
Şunlar da var bak.
Neyli acaba? This is inside potato, fish. Fish. Potato, which potato? No potato.
Bunlar patates.
What do you want, sir?
Potato, potato?
Potato, no. It's only jumbo
No.
Oh, no fish.
sausages. This is potato.
Okay, okay.
What do you want?
Okay, thank you. Ya burada her şeyin içine ya yumurta ya balık.
Evet, balıklı.
Başka bir şey yok. Gel burada bekleyelim. Buradan arabamızı çağıralım Pikmi'den. Pikmi'den çağırdım, hemen buldu abi. 11.255'e gideceğiz. Arabamız şurada, biz buradayız. Hello. Kardeşim pan çiğniyordu ya. Burada da fazla yaygın. Ama böyle sokakta ben yapanı çok görmedim. Hindistan'daki hani böyle kapalı paketler vardı ya, onları kullanıyorlar buradakiler.
Belki de sokakta öyle yapmak yasal değildir burada.
Bilmiyorum.
Olabilir.
Bu arada buranın temiz olmasının sebebi dostlar, inanılmaz derecede ağır cezalar varmış burada. Yere çöp atmanın çok fazla cezası varmış.
İyi ki var, yoksa aynı olurdu Hindistan'da bence.
Evet. Evet gerçekten.
Arabamız az kaldı geliyor. Evet, we going to Kandy. Hadi gidelim artık.
Head east on Alcott Mawatha A1 toward
<laughs> Abimle beraber 3
Allah.
Science Place.
saat yolculuk yapacağız.
Önce bir karnımızı doyuralım hemen. Acıktım.
Aynen, acıktık vallahi. Abimizle yaklaşık 3-3,5 saat yolculuk yapacağız. Tren iptal, otobüs iptal. <laughs> Arabayla gitmeye çalışıyoruz. Her türlü yolu zorluyoruz. Bugün Kandy'ye varmak istiyoruz çünkü gerçekten. Bakalım, umarım kazasız belasız 3,5 saatlik yolun ardından Kandy'ye varmış oluruz.
İnşallah.
Bize iyi yolculuklar. Ne yiyoruz aşkım?
In 200 meters, turn right to stay on Sri Sangaraja Mawatha.
Böyle poğaça gibi arkadaşlar. İçi boş ama üstü hafif şekerli. Çok lezzetli. Çok beğendim.
Güzel değil mi ya?
Hı hı. Hı?
Bir tane daha yiyeyim. Ya şöyle bu içinde genelde hep şeyler var. Balık var, ne bileyim yumurta koyuyorlar. Sade bulamıyorsun. Sade bulduk biz. Kocaman şey aldık. Bir de biz ne aldık?
Turn right to stay on Sri Sangaraja
Kek aldık.
Aynen.
Mawatha.
Kek aldık. İki tane de kola aldık. Totalde 100 lira para ödedim abi. Bak 100 liraya kahvaltımızı yapıyoruz mesela. Sri Lanka'nın en meşhur şeyi çay tarlaları ve Seylan çayı arkadaşlar. Aslında daha öncelerinde kahve üretimi çok fazlaymış. 1800'lerde en büyük tarım ürünü kahveymiş. Daha sonra bir mantar hastalığı vuruyor. Kahve ağaçlarını mahvediyor. Tamamen ortadan kaldırıyor. Bunun üzerine İngilizler çayı getiriyor buraya. Sonralarında çay üretimi burada patlak veriyor. Ve artık dünyanın en büyük çay ihracatçılarından biri konumuna geliyor burası. Burada abi her dolunay günü resmi tatil ilan ediliyormuş. Hani iki önceki videoda bahsetmiştim ya Colombo'yu anlatırken, burada bu ülke en fazla resmi tatil izni veren ülke konumunda. Dolunay olduğunda tatil oluyormuş, et satışları yasaklanıyormuş, alkol satışı yasaklanıyormuş ve bazı eğlenceler tamamen yasak hale geliyormuş bu dönemde. Dünyadaki en eski yaşayan ağaç buradaymış abi. Milattan önce 288 yılında dikilmiş ve günümüzde hala mevcut konumda yer alıyor. Tapılan kutsal bir ağaç olarak nitelendiriliyormuş burası bu halk için. Hazır böyle keyifli keyifli yolculuk yaparken ben de size birkaç Sri Lanka hakkında bilinmeyen farklı bilgileri aktarayım arkadaşlar.
Hava kapattı.
500 meters, turn right onto Kandy Road, Kandy, Colombo Road.
Yağmur yağacak gibi gözüküyor. Bayağı baksana ileri kapkaranlık oldu. Saat daha 2 yani. Bakalım Kandy'de nasıl bir hava karşılayacak bizi. Colombo full bir hafta yağışlı gösteriyor ya.
Buralar daha yaşlı olabilir.
Buralar mı?
Yani gideceğimiz yer Evet.
Kandy mi? Hiç hava durumuna bakmadım ya.
Bakalım ya.
25-26 derece full yağış gösteriyor. Biz full yağışa denk geleceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Zaten buranın artık böyle yani.
Evet. Kış ayına denk geldik yani.
Bu şekilde
Öyle söyleyelim.
yani yağmur değil de gezeceğiz falan olacak artık.
Aynen. Yapacak bir şey yok. <laughs> Belki güneye inince güney sahilleri güzel olur. Bakalım. Evet kardeşlerim. Abimiz burayı önerdi. Buradan diyor istediğinizi alabilirsiniz diyor. Bak şeyler var. Kahve falan. Abi bir şey yiyecek herhalde. Bilmiyorum. Dondurma falan da var. Çerez varmış. Alacaksın mı? Abinin aldığı şuydu.
O değil o ya.
Şundan mı alalım? One. Yes. Okay. How much?
340.
Ha?
340.
340. Okay. Şöyle ben sana 1000 vereyim kardeşim. Biraz uyumuş Fatmacık. Yoruldun mu yoksa?
İyi yorgunluk oluyor. Bir saat yürüyoruz mesela. Yorgunluk havadan dolayı galiba.
Havadan dolayı, havadan. Çok fazla nem var. Ondan dolayı fazla bir yorgunluk oluyor. Bak abi burada da kızartma ürünü var. Farklı bir ürün var. Bunun ne olduğunu anlayamadığım bir ürün var. Bu patatese benziyor. Pilav. Bu da farklı bir pilav. Abi böyle pilav olur mu ya Allah aşkına? İzliyorsunuz yani. Böyle bir pilav olabilir mi? <laughs> Biliyorsunuz ki Sri Lanka'nın çayı meşhur. Sütlü bir çay geldi. Ama Seylan çayı değil bu. Abinin dediği, önerdiği sütlü bir çay. Bir deneyelim bakalım.
Sugar?
I don't sugar. I don't like sugar.
Baharatlı mı?
Farklı bir tadı var. Sugar, okay. <laughs> Sugar ekleyeyim ben. <laughs>
<laughs>
Sugarsız olmuyormuş. Farklı bir tadı var.
Baharatlamış. Masala gibi o zaman.
Gibi. Şimdi bir daha deneyelim bakalım. Beğeneceğiz mi?
Yani bir dene bakalım.
Kahve gibi.
Farklı bir tadı var yani.
Kötü değil ama çok iyi de değil.
Aynen. Abinin demesine göre burası 17 yıllık bir restorantmış. Bak içeride güzel yemekler de pişiyor, temiz. Yani bir gün buraya yolumuz düşerse, şu an tam neredeyiz bilmiyorum ama bir bakayım ismine. Jinadasa Tıhal Golia diye bir ismi var. Yolunuz düşerse tavsiye edebilirim. Bizim de böyle minik arabamız, gidiyoruz. Yola devam. Havada hafif atıştırıyor. Bir saatlik yolumuz falan kaldı.
ගිහිල්ලා. ඔව්. PS එකට දාද්දිත් එහෙන් දාගන්න කිව්වේ. අරහෙන් කතා කරාට. අර ඉස්සල්ලා
Wow. Abi gerçek Sri Lanka işte şimdi başlıyor. İnanılmaz güzel ya. Şu doğaya, şu manzaraya bakar mısın? Sanırım 2600-2700 rakımlardayız. Yol boyunca şu çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Ara ara böyle araba parçaları satan büyük dükkanlar gördüm. Bunun sebebi ülkede sıfır araç alan kişilerin yüksek vergilerden dolayı çok az olması, genelde ikinci el araçların tüketilmesi, daha çok alınması ve araçlarına bir şey olan kişiler mesela ikinci el olarak parça değişimine yönleniyor. Bundan dolayı bu da ikinci el parçacılığı rekabetini yükseltiyor ve bayağı böyle çok az aralıklarla çok fazla ikinci el araba parçaları satan bir sürü dükkan gördüm bu yol üstünde. Şu an bulunduğumuz bölgenin adı Pilimat Mahala. Tam ismini telaffuz edemiyorum. Bu bölgede biraz daha Müslüman toplum yaygın olarak gözlemledim. Çünkü ara ara camiler ve türbanlı kadınları falan görüyorum. Burası Kandy'ye yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta bir kasaba tarzı bir yer.
Şey oluyor böyle ya, şimdi giderken arabadayız ya şu an. Dışarı doğru baktığımda insanlarla göz göze geldiğimde direkt böyle yüzlerinde bir smile oluyor ya, gülüyorlar. <laughs> Çok çok tatlı insanlar ya. Karşı tarafa bildiğin sis çökmüş ya.
There's a 5-minute congestion in 2 kilometers. You're still on the fastest route.
Kandy'ye geldik dostlar. Kandy girişinde bizi büyük bir Buda heykeli karşılıyor bakın. Burası Kandy tren istasyonu. Trenle gelseydik burada inecektik. Şimdi abimizle birlikte devam ediyoruz. Paramızı verelim. He?
With N?
Okay, yes. 2, 3.
Okay.
Kaçtı? 37. Al hadi 50'yi vereyim. Okay.
Okay.
<laughs>
Thank you. Thank you very much.
Kapat.
Okay, sir. Okay, madam.
Thank you. Nice to meet you.
Okay. It's nice to meet
Good. Evet, hava durumu muazzam güzel. Sıfır nem neredeyse, hiç nem yok. Bol nemden kurtulduk sonunda. Geldik abi şimdi. Şuradan ileriden hafif böyle yukarı doğru çıkacağız. Kişiler de bize bakıyor. Hello. <laughs> Kişiler selam veriyor. Çıkacağız abi birazdan. Hostelimize yerleşeceğiz. Hostelimizin muazzam manzarası var. Sana göstermedim ama gece çok güzel bir göl manzaramız olacak.
Hadi bak, bilmiyorum ben.
Hadi gidelim. Gençler, gölün etrafında dolaşacağız tabii ki ama öncelikle şu çantalarımızı atmamız lazım. Çok güzel geçecek. Asıl Sri Lanka şimdi başlıyor abi. Bugünden sonra başlıyor artık. Nasıl ama heyecanlıyız değil mi?
Çok güzel burası ya.
Ya şey yok ya, nem yok. Yürürken hani böyle boğucu bir sıcak yok. Sanırım rakım 2700-2800'ler, 3000'lere yaklaştık galiba. Mis gibi ya. Kandy'nin rakımı abi 500 metre civarında. Bu yüzden deniz seviyesinden 500 metre yukarıda olduğumuz için burası Colombo'ya göre daha serin, daha yeşil ve daha güzel.
Ne dersin, akşam şöyle bir gölün etrafında bir koşar mıyız?
<laughs> Koşarım.
Yolculuk nasıl geçti?
Rahattı, sıkıntı yoktu. Bence iyiydi. Yani tabii ki çok konforlu değildi ama bence iyiydi yani.
Bence de güzeldi. Abimiz çok anlayışlıydı. Yaklaşık 3,5 saat falan sürdü. Gayet güzeldi yani. Ve verdiğimiz para 1500 lira falan yapıyor. İki kişi 1500 lira. Düşün yani arkadaşınla geliyorsun mesela. Yarı yarıya böldüğünde 750 lira para yapıyor.
Evet.
Hiçbir şey bence. 3,5 saat geliyorsun. Gayet güzel. Uygun yani. Gayet konforlu geldik. Biraz yokuşmuş. Yordu. Çok güzel manzaralardan geçtik. Sri Lanka'da biz bütün ulaşım araçlarını kullanıyoruz, farkında mısın?
Kullanıyorsun, evet.
Bir trene binemedik ama. Bir trene binemedik. Ama ne dedik? Ne yapacağız? Edeceğiz bugün abi Kandy'ye varacağız dedik değil mi? Bak treni denedik olmadı. Otobüsü denedik olmadı. Arabamızı çağırdık, tık geldik. Kandy'deyiz mis gibi. Şimdi otelimize geçelim. Yerleşelim. Oteli de göstereceğim size. 500 TL'ye rezervasyon yaptım arkadaşlar. Göl manzarası var. Çok güzel terası var. Böyle bir yerde 500 TL'ye bir gece iki kişi konaklamak muhteşem yani fiyata. Bakın burada ne var? Minnaklar geziniyor. Hoppa zıpladı karşıya. Hop oradan oraya zıpladı. Bak burada da bir tane daha var. Hop. Allah üstümüze düşecek. <laughs> Ağaçtan ağaca zıplıyorlar baksana.
Oh!
Oo. Pişt. Pişt. <laughs> Konaklayacağımız yer abi burası. Seven Lotus Villa. Şu bina. Hadi gidelim. Hello. Hindistan'a ilk geldiğimizde yaşadığımız problemi burada da yaşıyoruz.
Elektrik.
Elektrikler yokmuş, 30 dakikaya gelecekmiş. Bakın abi böyle bir oda. Çift kişilik yatağımız var. Manzaramız şöyle. Gölü görmek isterdim ama gölü ne yazık ki bu manzarada göremiyoruz. Arka tarafta kaldı. Lavabomuz ve banyomuz da böyle temiz temiz duruyor yani gayet ideal. Böyle bir yere abi 500 lira para veriyoruz ve kahvaltı da dahil. Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla kahvaltısı gerçekten muhteşem oluyormuş. Bakalım yarın sabah göreceğiz kahvaltının nasıl olduğunu. İstiyorsan yukarı çıkalım. Yukarıdan bir manzaraya bakalım.
Elektrik de yok ya, çıkabiliriz.
Aynen. Hadi gel. Teras manzaramız böyle. Bak kardeşim göl daha şurada kalıyor. Şöyle göstereyim hatta size.
Görüyorsundur. Daha ileride hafif ışıklandırma var. Böyle güzel manzarası var. Şu an ne yazık ki şansımıza elektrik yok. Umarım 30 dakika içinde gelecek. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sri Lanka maceramızın gerçek Sri Lanka macerasına başladığımızı düşünüyorum. Buralarda gerçekten çok güzel geziler yapacağız. Dünyanın en güzel tren rotası burada. Kandy Ella arasında bulunan tren rotası. Hazreti Adem'in ilk insanın ayak izinin olduğu söylenen kaya. Yani burada yapılması gereken çok fazla şey var. Hepsini teker teker yapacağız. Teker teker sizlerin önüne sunacağız. Sri Lanka maceramız tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu videoların öne çıkmasını gerçekten ciddi derecede sağlıyor. Yorum atmanız, bir beğenmeniz gerçekten videoların öne çıkarmasını tetikliyor. Ondan dolayı bunu artık her videoda söylememiz gerekiyor. Çünkü söylemeden yapmıyorsunuz ne yazık ki. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda Colombo'dan Kandy'ye geliş sürecimizi izlediniz. Yoldaki muhteşem manzaraları gördünüz. Kandy'deki ilk dakikalarımızı size aktardık. Bir sonraki Sri Lanka macerasında görüşmek üzere.
Hoşçakalın. <laughs>